Zihnim susmuyor. Nedense hep başarısız olacağımı düşünüyorum. Bununla nasıl başa çıkabilirim?
Zihnin susmaması özellikle sınav öncesi gençler için doğal bir durum. Özellikle de sorumluluk duygusu olan gençler için. İnsan beyninin vazifesi düşünce üretmektir. Karaciğerin vazifesi safra üretmek gibi beynimiz düşünce üretir. İşi odur. Önemli olan o düşünceleri filtre edebilmek. Faydalı faydasız olanı, geçerli geçerli olmayanı, hedefe uygun olup olmayanı ayırt edebilmektir. Bu nedenle o düşüncelerden rahatsız olmayalım. O düşünceleri yönetebilme konusunda çaba içerisinde olursak çok önemsiz düşünce, çok zaman ayırmamış oluruz ve böylece düşünce sermayemizi de stres altında soğukkanlı kalabilecek hale getirmiş oluruz.
Başarılı ya da başarısız olmam sadece notlara bağlı gibi hissediyorum. Bu durum normal mi?
Başarı bir kağıt parçasıyla ölçülmez. Bunu bilmek gerekiyor. Başarı toplam başarıdır. Bir insanın hayatının sona geldiği zaman başarılı ve başarısız olduğu durumların toplamının sonucudur. Yani bu nedenle başarıyı sadece bir olaya odaklayıp indirgememek gerekiyor. Hayat yolunda ilerken sadece bir sınavda hayat yolundaki başarı basamaklarından birisini geçmiş oluyorsunuz. Başarılıyım da diyemez bir insan, başarısızım da diyemez. Başarı toplam başarı olduğu için hayatın sonunda belli olur. Bu nedenle başarı yolunda her gün küçük başarılar elde etmeyi hedeflemek gerekiyor.